Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Kurt Adam'ın evine gideceğiz. Ve ben şu anda Burdur'da bir köydeyim. Gördüğünüz gibi burada İbo var, Mustafa var, Serdar var ve burada köy kahvaltısı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımla birlikte Kurt Adam'ın evine gideceğiz. Fakat önce bir kahvaltı yapacağız ve video başlamadan önce mutlaka like atmayı unutmayın. Bu video sizlerden tamı tamına 2000 like bekliyorum. Eğer ki 2000 like gelirse yine mükemmel videolar kaldığı yerden kesinlikle gelecektir. Bakın arkadaşlar, sizler için ta Burdur'a video çekmeye geldim. Siz de like atın ve Instagram hesabımı takip edin, Burak Memiş.
Genel
Eğer ki beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Burak Memiş takip edin, çok iyi olur.
Sen neden yapıyorsun? Ben direkt.
O zaman fazla beklemeden videomuza geç. Evet.
Doğru kardeş abi.
Oturdum. Şimdi kahvaltımızı yapacağız.
Şunu dök gel.
Burada bu ne bu?
Nereye döküp ha?
Börek.
Börek mi? Ne böreği bu?
Börek bilmiyorum.
O İbo çaylarımızı koyuyor arkadaşlar. Böyle köyde kahvaltı yapmak çok güzel.
Geliyor. Yenge.
Burada da kameralar falan var.
Abi sen ne yap?
Şöyle çekiyor mu beni?
İbo.
Şu an elimi
Oğlum ya niye?
Bak
alıyor mu?
Sen niye boşsun ya?
bir bak. Ama pederden öğren.
Ya gel erkeksen gel.
Peder hep yapardı. Sen yap. İbo.
Geri zekalı.
Yavaş tamam yavaş. Tamam. Yapacak tamam. Tamam bırak bir dinle tam.
<laughs> Yumurta ezildi.
Mal mısın oğlum sen?
Benim kafama.
Kafam şişti lan. Arkadaşlar şu anda evin çatısına çıkıyoruz. Ben buraya nasıl çıkacağım? Çoraplarım çok şekil değil mi? Beyler yağmur yağıyor. Beyler yağmur başladı. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
Oha nasıl rüzgar.
Bir dakika. Oğlum çok soğuk lan hava.
Gece daha sıcaktı değil mi?
Bugün baya soğuk. Arkadaşlar biz dün Burdur'a gelmiştik. Dün var ya, ben Antalya'dan bir farkını göremedim havanın. Yani o kadar soğuk değildi ama var ya şu an donuyorum ben. Yağmur da başladı hafiften. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin çatısındayız. Güzel bir atmosfer var burada. Gece buralardan falan dolaşmıştık.
Geliyor.
Arkadaşlar burada İbo'nun anneannesinin inekleri var. Değil mi bu?
Evet.
İnek! İnek! Selam ver takipçilerime. Hey inek! Ya baksana. İnek adam. <laughs> İnek adamın evine gidelim arkadaşlar, bakın inek adam burada.
<laughs> İnek adam olmuş.
Çok soğuk. Antalya yemin ederim böyle soğuk değil. Oğlum Antalya ki bu kadar soğuk değil lan.
Antalya'nın gözünü seviyor.
Şu an terlik biliyor musun?
Biz Antalyalılar hava var ya 15 derece olsun donarız. Vallahi bak. Ne diyorsun?
20 derece olsun gene soğuk ya.
Yani 20 derecede bile üşüyoruz biz. Burada herkes soba yakmış durumda. Antalya'dakiler daha sobaya kimse başlamamış. Burada var ya yaz ayının sonlarında başlıyorlar soba yakmaya, değil mi bu?
Aynen.
Yani o yüzden burası soğuk bir şehir. Bakın arkadaşlar soba dumanlarını görüyorsunuz. Herkes burada sobalarını yakmış durumda. Burada da inek adam var. <laughs> Serdar sen ne yapıyorsun lan?
Dırıt dırıt. Üşüyorum.
Mustafa sen ne hiç konuşmuyorsun? Ne kanka?
Daha çok üşüyorum.
<laughs>
Üstünü kalkmamışsın.
Ay bak bok yapıyor, bok yapıyor.
Ne? Arkadaşlar bakın sıçıyor.
<laughs>
Bak bak sıçıyor.
Ay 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 kalk Ananı.
Takipçilerime sıçma. Oy arkadaşlar sıçtı. Takipçilerim bakın sıçıyor.
2 kilo sıçtı.
Bilerek.
Ya sen niye sıçıyorsun? Videoda sıçma bari. Bak bak buraya bakıyor.
Aa öbürü de geliyor. Öbürü de geliyor.
Öbürü de geldi, abisi geldi.
Abisini çağırmış. Bak lan buraya.
İnek adamın ablası.
Abilerin abisi Killa inek. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Biz az sonra kurt adamın evine gittiğimizde gösteririz size zaten.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.
Dondum. Evet arkadaşlar şu anda kurt adamın evine geldik. Bakın bu gördüğünüz yer kurt adamın evi. Göster kanki. Gösterdim mi? Şimdi kurt adamın evine şuradaki yoldan gireceğiz. Gel benimle. İşte bu çitlerin altından arkadaşlar, bu çitlerin altından geçerek kurt adamın evine gideceğiz.
Ya Serdar.
Umarım bize tehlikeli şeyler falan...
Yapım aşamasında.
Aynen, umarım tehlikeli şeylerle karşılaşmayız. İbo gel hadi giriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan daha girer girmez tele takılıyordum. Allah korudu.
Ya bu ne?
Eğer kurt adamı görürsek vallahi ben çok korkarım. Kurt adamdan gerçekten çok korkuyorum.
İçinde olabilir ama.
İnşallah içinde değildir ya.
Ya Burak.
Kanka nereden gireceğiz? Kanka.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şu evin arkasında bir tane kulübe var. O kulübeye bakalım. Kurt adam belki oradadır. Veya kurt adamın güvenlikleri falan vardır. Gelin bir bakalım.
Betalar.
Bu arada arkadaşlar şu anda biz Burdur'dayız. Burdur'da Kuzköy'deyiz. Dağlara falan bakar mısınız?
Havada çok soğuk.
Havada sis var. İnşallah.
Ses.
Bekçi yoktur. Sessiz sessiz.
Ya bu ne?
Yok ya ki. Bence bekçi falan kimse yok. Hadi bir girelim. Oğlum tamam bekçi yok. Bekçi olayını atlattık. Ya kurt adam varsa?
Au!
Ses yok. Eğer kurt adam burada olsaydı bence ses çıkarırdı. 1, 2, 3.
Au!
Kurtlar ulusun. Bakın kimse çıkmıyor. Hadi girelim.
Kurt adam olarak koş.
Şuradan mı girelim? Oğlum inşallah evde tuzak yoktur inşallah.
Bilmiyorum.
Bir de arkadaşlar ev hemen yol kenarında olduğu için araba sesleri geliyor. Mesela şimdi tır geçecek, sesi dinleyin. Ya bu ses ne? Bu az daha düşüyordum. Kameraman tut elimi, tut.
Kameraman bey.
Tut tut tut.
Kamerayı kapat.
Tamam. Kameramanı tuttuk. Sana yemin ederim içimde bir korku var. Bak. Bakın bu Burdur'un cevizi meşhur olduğu için her yerde ceviz şeyleri var.
Bunlar ne Burak?
Bakın bunlar mesela ceviz. Kurt adam burada ceviz yemiş.
Evet.
Bak kırıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Cevizi gördünüz, daha taze ceviz. Demek ki kurt adam yakın zamanda burada ceviz yemiş, değil mi?
Açlığını iki şey yapmış.
Bu odaya bakalım, bu odada odunlar falan var.
Ateş yakmış olabilir.
Ateş yakmak için kullanmıştır belki bu odunları. Hadi çıkalım buradan da. Burası ne lan böyle? Aa, ay.
Tuvaletini buraya yapıyor.
Sıçmışlar. Bir dakika, bu ne tişörtü?
Kurt adam tişörtü.
Kurt adam tişörtü.
Ne kadar pis bir insan.
Hemen bunu bokun üstüne atalım ve bok kaybolsun.
Okus pokus.
Okus pokus yaptık. Şimdi buraya girelim. Gel bak. Burası da gördüğünüz gibi boş bir oda. Burada hiçbir şey yok. Tamamen vasıfsız bir oda. Bak burada herhalde balkonmuş kanka burada, değil mi? Daha aynen kurt adam daha bu evi tamamlamadan direkt buraya taşınmış.
Daha ev yapım aşamasında.
Niye böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok. Kanka bunlar ne biliyor musun? Bunlarla duvarları böyle kırıyorlar. Bak bu fayansı böyle kıracağız.
O şey değil mi? Boya şeyi.
Yok kanka boya şey değil.
Ucunda fırça oluyor.
Aynen fırça oluyor da bunlarla duvar da kırılıyor. Bak bak.
Bence ona yaramıyor. Ben zorlama.
Ama bak delik açtım.
Ses yapma Burak.
Ses yaparsam ne olur?
Gelebilir.
Eğer gelirse biz ne yapacağız? O zaman ses çıkarmayacağım.
Ses yapma.
Tamam. Hadi yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu ev dubleks bir ev.
Dubleks.
Yukarı çıkacağız.
Kurt adam parayı bulmuş.
Aynen. Serdar da burada kapının önünde gözetçi olarak tuttuk. Serdar burada bekliyor değil mi Serdar?
Evet.
Serdar eğer bir şey olursa ne yapacaksın?
Direkt headshot atacağım adama birlikte.
Direkt bağır, biz de gelelim.
Aynen.
Kendi başına halletmeye çalışma, hep beraber hallederiz. Hadi yukarı çıkalım.
Birlikten kuvvet doğar.
Kanka dikkatli çık, yerlerde cam kırıkları falan var.
Ya bu ne? Bu bir tuzağı.
Kanka ayar iyi mi kanka?
Kanka ayağıma battı.
Ayar iyi mi?
Hayır iyi.
Bak yukarı çıkar çıkmaz çok güzel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Sabah uyanır uyanmaz böyle yapıp böyle etrafa bakabiliyorsunuz. Çok güzel manzaralı ev. Kurt adamı tebrik ediyorum. Güzel bir yerden ev almış. Bu evin fiyatı da yüksekmiş kanka.
Aynen yol kenarı bir de.
Kaç paraymış biliyor musun? 1 milyon TL.
Kaç para? Oha.
Kurt adam zengin. Para çalmış bir yerlerden.
Zengin zengin. Bunun sürüsü var mı Burak?
Oha kanka.
Bu ne Burak?
Buraya düşersek ne olur biliyor musun?
Tuzak.
Bak oradan gel kanka, git oraya. Bir anda gel. Düşsene bak, buradan yürürken böyle pat diye düşüyorum.
Aa! Düşüyordum arkadaşlar.
Oğlum düşme, dikkatli olsana.
Ya Burak.
Burası ne? Aa. Ne var lan bunun altında?
İzolasyon malzemeleri Burak.
Düşünsene kanka. Düşünsene kanka tam bunu kaldırırken böyle altından kurt adam çıkıyor.
Ya o deme deme.
Vay yapıyor. Oğlum çok korkarım ben ya. Demeyeyim değil mi öyle şeyler?
Deme.
O zaman gidelim gel. Burada ne var?
Burası da bir vasıfsız bir oda.
Aa, burada da hiçbir şey yok. Bak burada da dağ manzaralı kanka. Oo bu manzara güzelmiş ya. Tamamen köy manzaralı. Köydeki evler de şu tarafta kanka. Bak. Köydeki evler bu tarafta. Burası köyün başlangıcı. Oradan başlıyor evler. Burası da güzel. Hadi diğer odalara gidelim. Kanka şuralarda böyle delikler var. Niye acaba ya, değil mi?
Bilmiyorum.
Bunu böyle kapatacaklar mı acaba? Bak.
Bak kapandı. Oğlum kapandı mı kanka? Oğlum benden müteahhit olur lan.
Bilmiyorum kanka.
Babasının oğlu.
Babasının oğlu.
<laughs> Babam da müteahhit bu arada.
Ya Serdar nöbet tut Serdar.
Serdar nöbet tut aşağıda. Niye burada duruyorsun?
Ya git git.
Ya gitsene. Ya git hadi git git.
Ya git.
Nöbet tutsana çocuk. Git orada nöbet tut. Bu odada ne yapmış kanka?
Burak Burak Burak. Bu ne?
Ne? Ne kanka?
Bu ne?
130 x 280.
Bir anlamı olmalı.
Anlamı ne ki?
Bu ne Burak? Bilenler yoruma yazsın.
Anlamını nereden bileceğim ben?
Ya. Bu ne, B yazıyor Burak.
Ya kanka. B mi? Oğlum benim baş harfim.
Burak.
Ya ben ölürsem ne yapacağım?
Ağlama Burak.
Ağlayacağım işte ya. Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi bu?
Bu ne bu ne?
Kanka şey olmasın. Hani şey 130x 130 kişiyi öldürmüş olmasın?
130x artı da var Burak. Aman tanrım.
130 kişiyi öldürmüş çarpı 280.
Burada da bir şey yazıyor.
Sonra da artı 230 var. Kanka bak 130 kişiyi öldürmüş. Şimdi hedefinde 280 kişi var.
Ama B de yazıyor Burak.
Oğlum B ben mi oluyorum?
Burak B.
Buram B'si.
Ya.
Ya deme öyle.
Ya.
Bunu niye gösterdin bana?
Bilmiyorum.
Bu odada ne var? Oo kanka var ya, bence en iyi oda bu oda. Burası var ya kesin kurt adamın oturma odası olur, değil mi?
Olabilir.
Bak bak. Buraya çıkıyorsun.
Manzaram alev alev. Türk bayrağımızı da gösterelim. Ya Burak dikkat et.
Bu sağlam.
Ya Burak yapma. Yapma.
Oğlum bunun üstünde ne var kanka? Bak gel gel.
Üst kata çıkalım.
Üst katı göstersene. Üst katta bir şey olabilir. Bir bakalım mı üst kat var mı diye.
Bakalım bakalım.
Gel gel şuradan gidelim, bu odaya hiç gitmedik.
Ya Burak bu ne?
Ya Serdar.
Ya git git.
Aşağıdan ses duydum. Ne sesi lan?
Canımız tehlikede Burak.
Yukarı çıkalım o zaman, yukarı. Yukarıda yer var mı?
Yukarı çık çık.
Yukarı yok ki. Yukarısı yok mu?
Yukarı nereden çıkılıyor?
Yukarısı yok.
Ya niye yok?
Aşağıdan ses çıktığına emin misin? Evet evet. Bak bak.
Bak bir bak bak.
Ya Serdar aşağı ses geldiğine emin misin?
Ya git. Bakalım mı bu Burak?
Bakalım mı?
Aşağı bakalım.
Dur dur. İnelim mi?
Ya bu ne?
O ne lan? Aa, İbo kaçalım mı?
Ya koş koş.
Ya gel kaçalım.
Ya Burak.
Arkadaşlar biri geldi.
Ya taş atıyor.
Serdar nerede? Atla atla. Arkadaşlar burada biri var. Kurt adamın evi bura. Kaç kaç. İbo dikkat et.
Ayağım. Al.
Ne yapacağız ne yapacağız? Dur dur. Ya beklesenize beni. Al al şunu al.
Ya koş.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kurt adamın evine gittik valla. Önümüze bir taş attı. Yemin ederim.
Ya orada orada. Gördüm.
Gördün emin misin?
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ya.
Bay bay.
Kapatsana şunu.
Ya tamam tamam.